Herkese selam. Ben Ufuk Sandık.
Merhabalar, ben Aslan Batur.
Danimarka'dayız. Testlerimize devam ediyoruz. Bugün de yeni bir elektrikli otomobille karşınızdayız. Türkiye'ye gelişi muhtemelen 2023'ü bulacak.
Evet.
Daha yaklaşık 2 yıl var, 1,5 yıl var ama Danimarka'da sizler için bu otomobili test ediyoruz. Çünkü bir gün Türkiye'de elektrikli otomobiller konusunda bir rekabet yaşanacaksa bu rekabetin en önemli oyuncularından bir tanesi de bu model olacak.
Evet.
Bu modelin adı Skoda Enyaq.
Evet. Skoda. Enyaq.
Enyaq ne demek?
Evet. Aslında kökeni Enya. Enya da İrlandalıların kendi öz dillerinde hayatın kaynağı demekmiş.
Vay.
Sondaki Q da Skoda biliyorsun. SUV modellerinin son harfi hep Q. Q ile bitiyor.
Evet.
Enyaq'ın sonuna Q eklemişler. Enyaq olmuş.
Güzel, güzel olmuş.
Güzel. Evet, yaratıcı bir isim.
Evet.
Hayatın kaynağı iddialı bir isim. Hayatın kaynağı mı bilmiyoruz. Bakalım şimdi <laughs> kullanınca anlayacağız.
Bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu da hemen söyleyeyim. Skoda son dönemde gerçekten otomotiv dünyasında parlayan bir yıldız gibi.
Evet abi.
Özellikle Volkswagen grubunda parlayan bir yıldız gibi. Volkswagen'in grubun ana markası olan yani Volkswagen'le rekabet eder düzeycesine yeni modeller çıkartıyor.
Doğru.
Daha ulaşılabilir fiyatlarda bu otomobilleri satın alınabiliyor bütün dünyada.
Evet. Doğru.
Herkesin konuştuğu bir marka. O yüzden de elektrikliye de bir adım attılar. Bu adımlardan bir tanesi de işte Enyaq ve şu anda onun direksiyonundayız.
Evet.
Enyaq aslında bizim daha önceden de kullandığımız bazı elektrikli otomobillere benzerlikler gösteriyor.
Evet.
Grup içindeki o dayanışmayı bu otomobillere görüyoruz.
Görüyoruz aynen. Hatta bugün de yine akrabasını kullandık.
Değil mi?
Volkswagen id4 ile birlikteydik. Onunla aynı altyapıyı paylaşıyor.
Evet.
MQB EV olması lazım platformunun adı. Aynı aks mesafesine sahip, aynı motorları, aynı batarya yapısını kullanıyor ama tabii içerisi bambaşka. Tasarıma genel olarak baktığımızda Superb'e yakın çizgiler olduğunu söylemek mümkün. Donanımına bağlı olarak LED aydınlatmalı bir ızgarası var. Çok enteresan duruyor.
Evet.
Gece farlarla birlikte ızgaranın da böyle aydınlatılmış olması böyle enteresan bir otomobil geliyormuş gibi gösteriyor. Karanlıkta özellikle. Otomobilin çeşitli yerlerinde tabii aerodinamiğe katkı sağlaması amacıyla hava girişlerine de yer verilmiş. Yandan bakıldığında da gerçekten hacimli bir SUV olduğunu direkt zaten görebiliyorsunuz. Yani içeriden de o hissi veriyordur diye tahmin ediyorum. Kodiaq'a benzer boyutlarda, yani benzer demek değil, bayağı yakın boyutlarda bu arada. Kodiaq da çünkü çok iri yapılı bir SUV, 7 kişilik zaten. Arkası da benziyor ama Kodiaq'ın arkasında biliyorsunuz plakalık ortada duruyordu. Bunda plakalık aşağı taşınmış ve arkası tamamen kapalı. Bu arada hani benzetiyorum Kodiaq'a ama kesinlikle Altyapı anlamında olsun, teknoloji anlamında olsun hiçbir ortak yanları yok. Sadece bunu bir görsel benzerlik olarak lütfen değerlendirin. Ben hani en azından bir çağrışım yapması açısından bu şekilde değerlendirdim. Ama içerisi bambaşka olmuş abi.
Evet, kesinlikle. Yani Skoda hep söyledim ya başından beri kendini aşan bir marka haline gelmiş.
Evet abi.
Kullanılan malzemeler, dokunulduğu zaman materyalin verdiği hissiyat falan inanılmaz.
Evet.
Böyle bir premium markalarla doğru böyle bir gidişi oldukça görüyoruz.
Var.
Bu otomobil de onlar için bence yeni bir kilometre taşı olacak gibi görünüyor.
Evet. Evet. Yani Skoda'nın %100 elektrikli ilk modeli. Evet, bir ara Citigo'yu, yanlış hatırlamıyorsam Citigo'ydu ismi küçük şeyin, değil mi? Tabii. Onda yapmışlardı ama yani o çok sayılacak bir şey değildi. Sonuçta o bir devşirme otomobildi. Sıfırdan %100 olarak elektrikli doğan bir otomobil gözüyle baktığımızda Enyaq ilk model. Dolayısıyla Skoda için ayrı bir öneme sahip. Avrupa'da da zaten satışa sunuldu birkaç ay önce ve inanılmaz büyük talep görüyor. Çünkü evet ID4 ile benzer özellikleri olduğunu, yani platformunu paylaştığını söylemiş ama inanın ID4'ten bir tık daha iyi bir iç mekanı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Daha şık bir otomobil.
Çok daha şık. Yani burası konsolun üstü deri kaplı, gerisindeki plastik parçalar dahi yumuşak ki ID4'te burası buradan itibaren sert plastik başlıyordu. Kapı üstündeki kaplamalar olsun, her yer yumuşak. Yani hani dizinizin orta konsolda değdiği yerler olsun vesaire, çok daha şık bir otomobil olmuş. Gösterge tablosu anlamında da değişiklik var. Hatırlarsan Ufuk abi hem ID4'te hem Cupra Born'da benzer bir direksiyonla sabit bir gösterge paneli vardı.
Born'da. Doğru, direksiyon simidine sabitti. Dolayısıyla direksiyonla birlikte hareket ediyordu.
Aynen.
Bunda kokpite gömülmüş şey.
Gömülmüş bir ekran var.
Evet.
Küçük bir ekran ama yeterli veriyi zaten size sağlıyor.
Sanıyorum aynı ölçüde, yani hani çok aynı ekran.
Evet. Yani muhtemelen aynı ölçüdedir. Doğru söylüyorsun.
Multimedya ekranı
Multimedya ekranı 13 inçlik, burada devasa bir tablet var yani resmen bayağı tablet gibi bu. Ama evet, ama yine mesela kullanımı çok kolay.
sanki al götür evine şöyle.
Yani hani menüleri olsun, arasında geçişler olsun, grafikler olsun, çok kullanışlı. Hiçbir şekilde kafa karıştırmadığı gibi büyük büyük olduğu için bütün simgeler hani hiç zorlanmıyorsunuz yani. Hani parmağınızla yanlış basma ihtimaliniz dahi yok. Hepsini rahatlıkla kumanda edebiliyorsunuz. Altta sabit klima kumandalarına yer verilmiş. Yani ekran üzerinden işte koltuk ısıtmalarınızı, her iki bölgenin klimasının derecelerini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ana ekran tuşuna basabiliyorsunuz. Bu arada burada sensörler var. Elinizi yaklaştırdığınızda altta bazı ikonların yazıları çıkıyor. Dolayısıyla sezgisel çalışıyor. Yani şöyle yaklaştırdığınızda hemen yazılar çıkıyor.
Çok güzel, çok güzel.
Bu altta uzunca bir bar var. Buradan Böyle kumanda edebiliyorsunuz. Hatta tık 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 şöyle de yapabiliyorsunuz.
Sen genelde sevmiyorsun bu tür şeyleri, butonları seviyorsun.
Ben bunu sevmiyorum abi. Aynen. Keşke çevirmeli bir şey olsa.
Ama bak bu da böyle güzelmiş ya.
Bu fena değil. Evet, olabilir.
Bu güzelmiş. <laughs> Çocuklar.
Yani <laughs> DJ'lerin şeyi yapması gibi, böyle ses açıp kapaması gibi. Ama evet, yani hassasiyeti güzel. Allah var şimdi şeyi, <laughs> hakkını yemeyelim yani.
Evet.
Peki.
Şunlar deri değil mi?
Bunlardan az önce evet bahsettik abi. Burada karbon görünümlü plastik parçalar kullanılmış. Şık duruyor. Burada aşağıda aynı zamanda yani ekranın altında havalandırma menfezleri bulunuyor. Onun altında da piyano tuşlarına yer verilmiş. Burada işte set diye lastik basınç uyarısını set edebileceğiniz bir tuş var. Onun yanında da sürüş modlarını değiştirebileceğiniz bir tuş geliyor. Eco, Normal, Sport ve Individual olmak üzere 4 farklı mod bulunuyor. Bu modlar arasında geçiş yaptığınızda tabii ki gaz pedalıyla direksiyon sisteminde ufak tefek değişiklikler olduğunu hissediyorsunuz.
Evet.
Bir individual modda da zaten kendi zevkinize, kendi sürüş karakterinize göre ayarlayabiliyorsunuz.
Burada bir ne var?
Burada bir park asistan tuşu var. Park edeceğiniz sırada park asistanını devreye sokup çıkarabiliyorsunuz. Klima için de ayrı bir bölüm burada açılmış. Yani bu altta sabit var ama daha kapsamlı bir klima menüsüne ulaşmak isterseniz buradaki klima tuşuna tıklamanız yeterli oluyor. Onun dışında yine klima ile ilgili işte ön cam buğu çözücü ve arka cam rezistansının tuşları da buraya yerleştirilmiş. Minicik bir yine sakız, evet sakız gibi, böyle küçük bir sakız gibi <laughs> vites topuzu var, vites seçici var diyeyim.
Çok küçük değil mi?
Önde iki bardaklık var. Burada iki tane cep telefonu için yer yapılmış Tesla'larda olduğu gibi. İkisi de karşıya bakıyor. Yani telefonunuz böyle eğik duruyor. Arkadan görmüyorsunuz telefonu. Fakat sol taraftakinde kablosuz şarj özelliği var. Sağ taraftakinde bu özellik yok. Tesla'larda ikisinde de şarj özelliği var bu arada. Onu da belirtmekte fayda var. Yine Simply Clever özelliklerinden birisi. Burayı böyle bir göz olarak kullanabildiğiniz gibi taktığınız zaman bardaklık olarak da kullanabiliyorsunuz.
Burada böyle bir para koymak için mi?
Elektromekanik park freni. Ya evet, o bozuk para koymak için falan bir göz Ufuk abi muhtemelen. Burada büyükçe bir göz var yine koyabileceğiniz. Bakayım, kol dayamanın ileri geri ayarı yok ama yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz.
Şu iki kat mı? Çıkabiliyor mu?
Oraya bir evet küçük bir şey koymuşlar.
Aa, çıkıyor.
Küçük yüksek bir göz. Çünkü burası bayağı derin. Yani bayağı kolum giriyor içine. Işıklandırması var. Güzel bir detay. Ondan sonra bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bakayım, burada çöp kutusu koymamışlar. Enteresan, bu kapı kolu yine şey gibi, Fabia'da olduğu gibi Ufuk abi, evet.
Fabia'da da evet güzeldi.
Kol olarak değil, böyle bir çıkıntı olarak yapmışlar ama hoş, güzel duruyor bu detay. Fakat Fabia'da daha şıktı yani üzerinde bir en azından boya vardı, bir böyle bir <laughs> gri alüminyum gibi bir, bravo abi, aynen öyle bir kaplama vardı.
Gri alüminyum tarzı bir malzeme kullanılmıştı.
Bunda öyle bir şey kullanılmamış. Düz bir siyah plastik. Yani çok hoş durmuyor. Hatta cam açma kumandasında perdelediğini söyleyebilirim yani. Yani buradan bakınca göremiyorsun şeyi, cam açma kumandasını.
Evet, doğrusu.
Ama onun dışında kalite anlamında en ufak bir sıkıntı yok. Kapı açma kolları da yine çok rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Yani elinizi uzattığınızda tık diye geliyor elinize.
Bu da güzel. Start stop düğmesi artık bir standart <laughs> haline geldi. Direksiyon kolonunun yanına koyuyorlar onu.
Kulakçıklar var. Bu kulakçıklar geri kazanım için, elektriği geri kazanım için ayar, 3 ayarı var, kademesi var.
Evet. Rejeneratif, doğru, geri kazanımın kademelerini. Evet.
Ayarlayabiliyorsunuz.
3 kademeli.
İşte o son 3 kademede biraz yığılıyor. Ben pek sevmiyorum. O yüzden ya orta derece ya ilk derece. <laughs> Yani çok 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 bayılıyor araba bu sefer.
<laughs> Benim aynen. Evet. Sen sevmiyorsun. Çok şey yapıyor gibi geliyor değil mi sana, böyle hırpalıyormuş gibi geliyor.
Sağ, baksana yani bak ikinci kademe bile biraz sıkıntılı.
Aynen. Evet.
Yani geri kazanım kademe oto diye bir şey var seçeneği.
Ha, kendisi ayarlıyor.
Evet, kendisi ayarlıyor.
O da güzel.
O en güzeli.
Aynen.
O en güzeli.
Kapı içi cepleri içi tamamen yukarıya kadar kumaşla kaplı. Dolayısıyla hiçbir şekilde ses yapmaz burası. Ne diyor? Ha, şerit uyarısı. <laughs> Çok çok geniş değil ama yani yeterli genişlikte olduğunu söyleyebilirim. Koltukları çok rahat, çok güzel spor koltuklar.
Evet.
Ben ısıtmayı da açtım hatta Ufuk abi bir tık. Biraz üşüdüm ama çok rahat koltuklar.
Her iki koltukta da ısıtma var.
Evet, ısıtma var. Arka diz mesafesi inanılmaz. Yani buradan da görebiliyorsunuzdur belki, detayları çekerken de paylaşırız.
Pardon, ısıtma şeyde de var, direksiyonda da var.
Direksiyonda da var, evet.
Bu artık çok şey olmaya başladı. Yani bütün otomobillerde olmaya başladı.
Evet.
Hatta bazı otomobillerde de soğutma var.
Soğutma da var tabii, aynen.
<laughs> O da bazen gerekli.
Yani evet.
Lütfen sen koltukları devam et arkayı.
Dediğim gibi ID4 ile aynı ölçülere sahip genişlik anlamında.
Evet.
Tavan yüksekliği de gayet güzel. Yani hacimli bir otomobil. Zaten Skoda'da <laughs> Fabia'dan itibaren biz buna alışkınız.
<laughs> Eyvah ben.
Ha, ben bunu hallediyorum. Evet, tamam, sorun yok. <laughs> Güzel açı verdin abi kameraya.
<laughs>
Hop. <laughs> Şipidağımızı da açtık.
Evet.
Burada güzel 2 adet LED okuma lambası var.
Dokunmatik güzel.
Aynen, dokunmatik çalışıyor. Ondan sonra yine ayna, ışıklı bir aynamız var her iki tarafta da. Devasa bir sunroof var. Bu araç Sportline diye geçiyor. Sportline'ın muhtemelen koltukları ve işte direksiyon simidi özel. Burada da zaten Sportline logosuna yer verilmiş. Dışarıda da çamurluk kenarlarında Sportline yazıyor. Siyah jantlar, siyah detaylar var. Hatta bu kapının etrafındaki fitiller de piyano siyahı şeklinde daha sportif bir hava katıyor otomobile. Şimdi Enyaq'ın çok fazla batarya ve motor seçeneği aslında bulunuyor ama tabii Türkiye'ye hangisi gelecek bilmiyorum. Dolayısıyla şimdiden hepsini saymamın çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Ben bugün kullandığımız otomobille ilgili birazcık bilgi vermek istiyorum. Buradan da kopya çekeceğim. Şimdi içinde bulunduğumuz araç 80 kW'lık versiyon. Fakat 80 kW'lık versiyonun kullanılabilir batarya kapasitesi 78 kW. Yani araç Enyaq iV 80 diye geçiyor. Arkada en azından bagaj kapağında yazdığı şekilde öyle.
Şimdi menzili kullanıma bağlı olarak 290 ile 580 kilometre arasında değişiyor. Yani çok ciddi bir rakam bu. Ama bunu 400, ortalama 400 kilometrelik bir menzil olarak veriyor fabrika verisi.
Evet, yüksek.
0-100 hızlanması 6.9 saniye, son hızı da 160 kilometre. Bu araçta çift motor var. Hem önde hem arka aksta. 265 beygir güç, 425 Nm toplam tork üretiyor. Bu da çok güzel bir değer. Bu arada 82 kW'mış batarya kapasitesi. Özür diliyorum ama kullanılabilir 77 kW. Yani 5 kW'lık bir gri alan bırakılmış diyelim pilleri korumak için. 11 kW'la şarj etmeye kalktığımızda 8 saat 15 dakikada şarj oluyor. Sıfırdan 100'e, yani piller en boştan en dolu haline gelene kadar. Ancak CCS hızlı şarj ile şarj ettiğinizde, ki bu araç 126 kW'lık hızlı şarjı kaldırabilecek kapasiteye sahip. Sıfırdan %80'e 34 dakikada şarj olabiliyor. Bu da güzel bir değer. Evet, yani WLTP verilerine göre de 488 kilometre yazmışlar bu arada. Yani orada tamamen artık hava koşulu, kullanım alışkanlığı vesaire pek çok parametre girdiği için devreye. Sonuçta bu otomobilin belki 380 ve 450 kilometre arasında gerçekçi bir kullanım menziline sahip olduğunu düşünebiliriz. Bagaj hacmi 585 litre. Yani yine Skoda'dan alışkınız <laughs> artık en küçük modelinde bile ciddi bagaj hacmi sunduğu için arka koltuklar yatırıldığında da 1710 litreye çıkıyor bu hacim. Ciddi rakamlar. Evet, teknik olarak verebileceğim rakamlar bunlar. Ağırlığı da 2195 kilo ama toplam ağırlığı 2750 kilogram olarak veriliyor. Yani 2200 kilo diyebiliriz. 2.2 ton yaklaşık ağırlığı.
Evet, otomobillerin artık ağırlıkları da bataryalar nedeniyle, büyük bataryalar nedeniyle biraz daha artmaya başladı.
Evet, evet.
Ama herhangi bir sakınca şu anda yok.
Yok.
Menzil oldukça iyi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bataryalar ama zaten gün geçtikçe batarya teknolojisinin gelişmesiyle birlikte küçülüyorlar. Yakın.
Nasıl süspansiyon sesi?
Güzel.
Birazcık, evet.
Bagajda eşya var. Ondan bir ses geliyor ama bir tık sesli çalışıyor. Ama tekerlek sesi çok az ona rağmen. Yani yalıtımı iyi ama süspansiyon sönümlemesi de iyi.
Biraz, evet.
Sadece sesli çalışıyor.
Evet. Şimdi tabii yol düzeldiği için değil mi?
Evet, evet.
Birazcık daha azaldı ses.
Yo yo. Ben de yani çıktığımızdan beri dinliyorum otomobili. Sessiz. Ama evet, süspansiyon sesi bir tık var. Bir tık var. Ama tekerlek gürültüsü yok yani. Gayet iyi. Rüzgar gürültüsü de yok. Yüksek süratlere çıkmıştın. Sürüş modumuz ne Ufuk abi? Bir akıt istiyorsan otomobil.
Sport bakalım mı diyorsun? Hadi bakalım.
Bir bakalım abi. O fena değil çünkü yani 265 beygir.
Güzel.
Fazla.
Evet, burada şu anda yürüyenler olduğu için.
Çünkü insanlar, burası değişik bir yer. Test yaptığımız yer.
Evet.
Köpekleriyle yürüyüş yapıyorlar.
Yürüyüş yapıyorlar.
Atlarıyla gezintiye çıkmış oluyorlar. O yüzden bir parça böyle dikkatli sürmek istiyoruz ki kimseye zarar vermeyelim.
Evet, ne olur ne olmaz. Evet.
Ama yollar da çok güzel olduğu için hani arabayı da en iyi gösterecek şeyi vermek istiyoruz size.
<laughs>
Ne büyük fedakarlıklar yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen o yüzden abone olun.
Hasta hasta. <laughs> Evet.
Abone olun lütfen, bizi izlemeye devam edin. Sizin verdiğiniz moral ve motivasyonla biz daha çok sürprizler yapacağız size.
Aynen. İnşallah. <laughs> İnşallah.
Benden bu kadar.
Evet, o zaman kapatalım.
Hadi bakalım.
Artık kanalımıza abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Olmadıysanız da lütfen abone olun ve çan simgesine tıklayın. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.